Alanı santimetre kare cinsinden tam sayı olan dikdörtgenin kenar uzunlukları hangisi olamaz? Şimdi A seçeneği kök seksen dört, yani yirmi bir çarpı dörtten dolayı iki kök yirmi bir. iki kök yirmi bir ile bir kök yirmi birin çarpımında kök yirmi birler yirmi bire dönüşecek. Dolayısıyla sonuç bir tam sayı olacaktır. B seçeneğinde kök yirmi yedi dokuz çarpı üç olduğu için üç kök üç. Yani yine ikisinde de kök üçlü ifadeler var. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç olacaktır. Bu da bir tam sayıya dönüşecektir. Kök seksen on altı çarpı beşten dolayı dört kök beş. dört kök beş de kök beş bölü beşin çarpımında da kök beş ile kök beşin çarpımı beş olacaktır. Yani dört çarpı beş, şunun paydasında gizli biri var. dört çarpı kök beş ile kök beşin çarpımı beş, bir çarpı beş beş, beşler sadeleşti, sonuç dört. Yine bu da bir tam sayı. Ama D seçeneğinde on altı çarpı on, yani dört kök on ile kök beşin çarpımı dört kök elli yapacak. Bu da bir tam sayı değil.